<laughs> Şşt, kuçu kuçu, açık havada güzel parkta oynamak hoşuna mı gitti? Biraz ortamı değiştirelim istersen. <laughs> Ne oldu? Eğlencen mi bozuldu? Ama ben çok eğlendim. Hadi bye. <laughs>
Hı? Aa, bu yavru köpekçik yağmurda ıslanıyor. Hemen ona bir çözüm bulalım. Al bakalım. Şimdi ıslanmazsın.
Saçlarımın biraz uçlarından aldırtacağım ve kaküllerimi düzelttirmek istiyorum.
Tamam, işlemimize başlıyorum.
Sen şimdi görürsün. <laughs> Bakalım kesilecek saçı kalacak mı? <laughs>
Önce saçlarınızı güzelce tarayalım. Ha?
Ne oldu? Neden bağırdınız? Bakayım. Saçlarım! Saçlarıma ne oldu?
Bilmiyorum, birden oldu. Hiç anlamadım.
<laughs> Buranın da tadı kaçtığına göre ben artık kaçar.
Ah.
Saçlarım!
Bir dakika, bir dakika. Burada ne oluyor? Bir cadı daha mı? Aa! Bağırmayın, bağırmayın, korkmayın benden. Ben şimdi düzelteceğim.
Saçlarım, saçlarım. Ben başka bir zaman gelirim. Size iyi günler. Ay.
Başka bir cadı daha. Kesin karanlıklar diyar cadısının işi bu. Ben sonra saçlarıma bakım yaptırırım. Gideyim onu bulayım. Daha fazla kötülük yapmasın.
Annem un ve süt almamı söyledi. Ah, süt işte burada. Sepete atalım. <laughs> Ya bugün amma da eğlenceli geçiyor be. <laughs> Ah, şuradaki Niro'ya değil mi? <laughs> Alışveriş yapıyor küçük çocuk. Bakalım koca bir kurbağaya dönüşünce alışverişine devam edebilecek mi? <laughs> Burada un nerede acaba? İleride herhalde.
Her şey yolunda. Görüşürüz.
Bırak peşimi.
Gel buraya. Gel dedim buraya. Öpmen lazım. Beni dönüşmem için öpmen lazım. Gel buraya dedim.